Bugün Hrant Dink'in, Hrant Dink'in o aslında mertçe, mertçe öldürüldüğünü bir anlamda Hrant Dink cinayeti de, değil mi? Hrant Dink cinayeti de bir siyasi cinayettir. Hrant Dink cinayetinde kullanılan adamların tamamı tetikçi de dahil olmak üzere devletin birer aparatıdır sevgili izleyiciler. Tekrar söylüyorum. Hrant Dink'in bugün on dokuz Ocak iki bin yedi öldürülüşünün, ölümünün on yedinci yılı. Her dilde sevebilirim seni ama bugün olmaz. Bugün Ermenice seviyorum seni. Yes kes gi srem Hrant Dink demişler. Ben tabii tam Ermenice söyleyemiyorum ama e, ben bu Ermenice e, Hrant Dink'le bunu söylerken tüm e, milletlerin, tüm etnik kimliklerin dili güzeldir kendilerine göre. Nasıl ki ben bir Türk olarak Türkçe güzel bir dilse, Türkçemle gurur duyuyorsam, onur duyuyorsam, her etnik kimliğin kendi diliyle gurur duyma, onur duyma ve onu özgürce dile getirebilme, konuşabilme, yazabilme, o ana dilinde eğitim yapabilme ve o dilin gitmemesi için, yitirilmemesi için mücadele etme hakkı vardır. Benim gibi. Benim dilim ne kadar kıymetli ve değerliyse bir başka etnik kimliğin dili de o kadar kıymetli ve değerlidir. Hiç kimsenin bir başka etnik kimliğin dilini küçümseme, hor görme, yok soy, yok sayma hakkı da yoktur bu anlamda. Hem Hrant Dink'i sevgiyle anıyorum, saygıyla anıyorum, minnetle anıyorum. Öldürülmesine karar veren siyasi iradenin de devletindeki, devletin içindeki siyasi iradeyi de lanetliyorum. Tabii ki Meral Akşener'in işte mertçe dediği siyasi cinayetlerden birinin de bu olduğunun da altını çiziyorum sevgili izleyiciler.